F.A.S.O.N. Radyo.
Selamun aleyküm sevgili dinleyicilerimiz, ben Vahit. Yine Fason Radyo'da bir aradayız. Bugün gündemimiz oldukça dolu. Öncelikle Orta Doğu basınından Türkiye hakkında çıkan haberleri sizlerle paylaşacağım. Ardından Türkiye'deki köşe yazılarına bir göz atacak, onların gündeme getirdiği meseleleri yorumlayacağım. Haydi başlayalım. Bugün Orta Doğu basını Türkiye'yi yakından takip etmiş. İran'ın Mehr News Ajansı, Türkiye'nin Suriye'deki T-4 hava üssü üzerindeki kontrol çabalarından bahsediyor. Bu üs, stratejik olarak önemli bir bölge olan Homs'ta yer alıyor. Haber, Türkiye'nin buraya hava savunma sistemleri konuşlandırmayı planladığını iddia ediyor. Şimdi, bu tür haberler elbette bölgede bir gerginlik oluşturmayı hedefliyor gibi görünüyor. Esas olansa Türkiye'nin güvenlik ve bölgesel istikrar adına böyle bir hamle yapıyor olması. İran medyasına göre bu girişim Suriye'deki dengeleri ciddi şekilde değiştirebilir. Tabii ki Türkiye'nin bu bölgede yapacağı her adım güçlü tarihi köklerimize ve bölgesel hedeflerimize dayanıyor. Allah'ın izniyle bölgemizi daha güvenli hale getirmek için çalışmaya devam edeceğiz. Bir diğer haber ise İsrail'in Jerusalem Post gazetesinden geliyor. Bu gazetede Türkiye'nin politikasına dair sert eleştiriler var. Türkiye, NATO'dan uzaklaşmış, genişlemeci bir İslamcı gündemle hareket eden bir ülke olarak nitelendiriliyor. Şimdi dinleyicilerim, burada bir noktanın altını çizmek gerekiyor. İsrail'in bakış açısı her zaman Türkiye'nin güçlü duruşuna karşı bir sertlik içeriyor. Bu, onların kendi çıkarlarını koruma çabası gibi yorumlanabilir. Türkiye duruşuyla bölgedeki mazlumların hakkını savunuyor ve bölgesel liderliğini inşa ediyor. İnşallah. Bu tür eleştiriler bizim doğru yolda olduğumuza işaret olabilir. Şimdi ülkemize dönelim. Türkiye'de Ahmet Hakan'ın Hürriyet gazetesindeki köşe yazısı bugün oldukça dikkat çekiciydi. Yazının ana konusu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefetin bir günlük alışveriş boykotu karşısında yaşadığı memnuniyet. Hakan'a göre boykotlar küçük esnafı ürkütüyor ve sesini çıkaramayan geniş kesimlerin gözünde olumsuz bir atmosfer yaratıyor. Erdoğan bunu çok iyi değerlendiriyor ve muhalefeti milletin işine ve aşına göz dikmekle suçluyor.
Ne kadar doğru bir strateji değil mi sevgili dinleyicilerim? Muhalefet resmen altın tepside fırsat sundu. Saflarını sıklaştırmakta zorlanan Erdoğan böyle durumlarla kendi kitlesini konsolide etme şansını elde ediyor. Ahmet Hakan'ın bir diğer eleştirisi boykotun iktidara zarar vermeyeceğini, aksine muhalefetin kendi ayağına sıkmış olabileceğini işaret ediyor. Bu boykota karşı hükümetin tutumu da ayrıntılı bir şekilde ele alınmış. Özellikle esnafı yanına çeken açıklamalar yapmanın ve polisiye tedbirlerden uzak durarak sakin kalmanın hükümete avantaj sağlayacağına vurgu yapıyor. Bu noktada hükümetin stratejik hamleleri dikkat çekici. Ama yazının sonunda Ahmet Hakan TRT'nin bir oyuncuyu diziden çıkarmasını eleştiriyor. Keşke toleranslı olunsaydı. Bu tür kararlar hükümetin ahlaki üstünlüğünü sergilemek için iyi bir fırsattı. Ama maalesef yeterince değerlendirilemedi. Yazının diğer bölümlerinde muhalefetin kitlesini genişletmekte yaşadığı sorunlar ve sosyal medyada ünlü olmuş kişilere yönelik baskılar ele alınıyor. Sözde özgürlükçü çevrelerin baskıcı tutumları eleştiriliyor. Bu gerçekten düşündürücü bir mesele. Neden özgürlük söylemleriyle ortaya çıkıp sonra baskılara bu denli meyil ediyorlar? Sorunun cevabı açık. Söylemde özgürlükçülük, fakat eylemde tahakküm var. Sevgili dinleyicilerim, hem Orta Doğu basınının hem de yerli yazarların gündeme getirdiği bu konulardan Türkiye'nin ne kadar önemli bir süreçten geçtiğini görüyoruz. Ülkemize yöneltilen tüm eleştirel söylemlerin ardında güçlü bir Türkiye'nin oluşturduğu rahatsızlığı görmek mümkün. Türkiye Yüzyılı vizyonuyla hareket etmeye devam edeceğiz. İnşallah. Bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.
F.A.S.O.N. Radyo.